Hasan, doğallığı nasıl kardeşim sence? Eski saçınla bunun arasında fark var mı?
Abi eski saçımla bunun arasında kesinlikle fark var. Kendi derim gibi gözüken yani geçiş yeri, çizgi.
Bunun adına biz Çeliktaş Protez Saç Merkezi Double Plus diyoruz. Evet Hasan kardeşim, kesimimiz bitti, uygulamamız bitti. Eski saçını beğenmedik, aldık çöpe attık. Dedi ki abi doğal değil, belli oluyor, rahatsızım dedi.
Evet abi.
Sana yeni bir saç modeli tasarladık. Double Plus dediğimiz ürün tavsiye ettik. Ön doğallığımızı videolarda paylaştık. Şu an kendini nasıl hissediyorsun? Bizim hakkımızda ne düşünüyorsun?
Vallahi abi sizin hakkınızda pozitif düşünüyorum zaten. Gayet doğal olduğunu düşünüyorum şu anda eski saçıma göre. Yaptırmak isteyenlere de kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bizim ailemizde olduğun için memnunsun.
Çok memnunum abi.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güzel günlerde kullan inşallah.
Sağ olasın abi. İnşallah abi, sağ olasın.